İşte teması, çağdaş sanatlarda işte olmak, çalışıyor olmak ne anlama geliyor? Sanatçı bir işçi midir? Biz genellikle son ortaya çıkan eseri görüyoruz ama bunun ardındaki emek, çalışma nedir? Bunun karşılığı nedir? Ve günümüz toplumlarında yaratıcılığın öneminin arttığı, ekonomide öneminin arttığı söyleniyor. Bu yeni kurulan ekonomik düzende yaratıcılığın insanı özgürleştirici bir rolü kalmış mıdır? Yoksa 24 saat çalışıp tahakküm altında olmanın bir aracına mı dönüşmüştür? Ve benzeri bu tür konuları tartışan bir festival olacak.
Evet, ne kadar güzelmiş aslında. Çünkü sanatı yani bir yandan üretmek bir o kadar zorken tüketmek de bir o kadar kolay. Onun için de o tüketimle üretim arasındaki farkı yani biraz tartışmış olmamız güzel geldi benim kulağıma. Hem de böyle bir festival sayesinde tartışıyor olmamız da keyifli geldi.
İDANS'ın başından beri özelliği yalnızca tüketime yönelik bir festival olmaması.
Hı hı.
Yalnızca gösterimlerden oluşmuyor. Konferanslar, eğitimler, yayınlar, çeşitli tartışma toplantıları, atölyeler, aynı zamanda bir eğitim etkinliği olarak planladık İDANS Festivali'ni.
Bu anlamda burada galiba Türkiye'den grupların da katıldığı bir nasıl söyleyeyim bir performans da gerçekleşecek. Türk sanatçıların da katıldığı hem de birazcık da doğaçlama da bir gösteri olacak. Doğru mu anladım görüntülerden?
Şimdi İDANS'ın kapanış gösterisi Fransa'nın önemli çağdaş koreografı Jérôme Bell'in The Show Must Go On adlı eseriyle gerçekleşecek.
Show must go on. Hı hı.
Bu eser ilk olarak 2001 yılında sahnelenmiş ama bu sefer İstanbul'da tümüyle İstanbul'dan yerli bir sahne ekibiyle sahnelenecek ve yeniden yorumlanacak. Biz de heyecanla bekliyoruz.
Güzel. Bu anlamda açılış gecesinde de çok önemli bir dansçı ve topluluğu da geldi. Birazcık da değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam Anna.
Teresa de Keersmaeker, çağdaş dansın öncü koreograflarından, kurucularından denebilir.
Hı hı.
1982'deki yaptığı ve dans tarihinin yapı taşlarından sayılan bir eseri sahneledi.
Hı hı.
Beşiktaş Belediyesi Fulya Sanat Merkezi'nde. Çok güzel bir açılış oldu İDANS Festivali için.
Ne güzel. Hala aslında bu yaşta dans ediyor olmak da bir yandan öncü olmak, hala öncü olurken de çekilmemek, hala sahada olmak da çok etkili geldi kulağa. Eminim sahnede de öyledir.
Çağdaş dansta zaten yaş sınırları artık yıkılmış durumda. Çok ileri yaşlarda, yani 51 yaş genç sayılıyor artık.
Doğru aslında değil mi?
Ben New York'ta bir 92 yaşında Japon dansçının gösterisini izlemiştim. Buto dansının kurucusu Kazuo Uno ve nefesim kesilmişti. Olağanüstü bir gösteriydi.
Ne kadar güzel. 92 yaşında gerçekten çok etkileyici. Aslında ben de konservatuvardayken pek çok arkadaşımla, bale bölümündeki arkadaşlarımla sohbet ettiğimizde onların 30, 32, 35 yaşlarında mesleklerinin biteceği korkusu hep içlerinde vardı. Tabii bale başka bir performans aslında baktığınız zaman başka bir alan ama modern dans galiba ya da çağdaş dans galiba oradaki duvarları yıkıyor.
Tam da Fransız koreograf Jérôme Bell'in bir başka işi İDANS programında yer alıyor. Bu konuları ele alan, Fransız balesinden yeni emekli olmakta olan bir dansçıyla yaptığı bir işin filmini göstereceğiz.
Ne güzel.
Veronique Dosno programda yer alıyor.
Aa, ne güzel. Peki programdan biraz daha o zaman bahsedelim. Çünkü bildiğim kadarıyla ücretsiz etkinlikler var. Muhakkak onu duyurmak istiyorum ben. Onun dışında Beşiktaş'ta ve Fulya Sanat Merkezi'nde gösterimler devam ediyor. Garaj İstanbul'da gösterimler devam ediyor.
Festival mekanları Fulya Sanat Merkezi, Garaj İstanbul ve Mimar Sinan Üniversitesi Bomonti Kampüsü. Ama İDANS giderek her sene salonların dışına taşıyor. Şehir meydanlarında, bu sene örneğin Beşiktaş Meydanı'nda, Sultanahmet Meydanı'nda, Kadıköy Meydanı'nda, farklı sokaklarda gösteriler olacak. Böylece doğrudan şehir hayatının içinde karşılıklı duygu, düşünce alışverişini gerçekleştirmiş olacağız.
Evet, aslında sadece salonlarda kalmaması, sokağa da inmiş olması dansın bence çıktığı yere geri dönmesi demek oluyor galiba, değil mi?
Doğru, evet. Yani
Peki, çok enteresan bir afişimiz var. <laughs> Ben bunu gerçekten gördüğümden beri çok seviyorum ama bildiğim kadarıyla 5 senedir de zaten kediler size eşlik ediyor. İstanbul Dans Festivali'ne sebebini öğrenmek istiyorum.
kediler İstanbul'da hayatımıza eşlik eden yaratıklar, sokaklarımızı paylaştığımız canlılar. Benim özel hayatımda da 5 yıldan çok daha uzun süredir bana eşlik ediyorlar. Evimde çok sayıda kedi var. Hatta benim akademik çalışma olarak biyoloji mezunuyum. Doktora konusu olarak kedilerin yüz ifadelerini seçmiştim. Almanya'da bir doktora çalışması yapıyordum. Daha sonra dans ağır bastı hayatımda ve yarıda bıraktım. Türkiye'ye döndükten sonra da Türkiye'de çağdaş dansın yeni yeni oluştuğu bir dönemde doğrudan alanın içinden gelen dansçı, koreograf, akademisyen, yazar arkadaşlarla birlikte bu İDANS Festivali'ni başlattık. Bu sene 5. senesi ve 5 yıldır her sene festival afişimizde bir başka kedi bulunuyor.
Kedi.
Kedinin de bir dans festivali için çok uygun bir simge olduğunu düşünüyoruz. Kedi bedensel becerisiyle, çevikliğiyle zaten öne çıkan bir yaratık. Aynı zamanda kararlı, hani aklına koyduğunu yapmak için mücadele verme özelliğini de biz örnek aldık. Bütün zorluklara rağmen bu sene 5. seneye getirdik festivali.
Aman ellerinize sağlık. Ben bir taraftan da önemli bir Türk topluluğu da var. Tal Dans, Mustafa Kaplan'la Filiz Sızanlı. Aslında biliyorum ki İstanbul'daki çalışmalarını bütün Avrupa'da da sergiliyorlar. Her sene yepyeni bir gösteriyle çok uzun zamandır çalışıyorlar. Biraz da sizin ağzınızdan dinlemek isterim. Çünkü önemli bir dans topluluğudur Tal Dans.
Evet, Mustafa Kaplan ve Filiz Sızanlı söylediğiniz gibi yıllardır yurt dışında Türkiye çağdaş dansını çok başarıyla temsil ettiler. Bu sene festivalimizin ikinci günü onların yeni işlerinin premierini gerçekleştirdik.
Nasıl tepkiler?
Gerçekten çok başarılı bir işti ve bundan sonra sezon içinde de sanıyorum tekrar gösterimleri olacak.
Genel olarak katılım nasıl peki? Çünkü şöyle bir şey var. Açıkçası yurt dışından bu tür gösteriler geldiği zaman dansla ilgilenen insanlar aslında bu festivalleri muhakkak takip ediyorlar. Tabii ki kaçırmıyorlar. Ama ben sokakta yürüyen insanların da bir dans festivaline katılımlarının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü belki de hayal dünyalarında, belki de dansla ilgili kafalarındaki şeyleri kırmak açısından ya da bambaşka bir yere götürmesi açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok doğru. Dansın algılanışını, ciddi bir sanat dalı olarak algılanışını sanıyorum İDANS Festivali bir ölçüde değiştirdi. Dans yalnızca bir eğlence ya da hani beceri gösterisi değildir. Ciddiye alınması gereken bir sanat dalıdır.
Hı hı.
Çağdaş dans, balenin içinden türemiş bir sanat dalıdır ama onun çok ötesine geçmiştir ve başka sanat dallarıyla, güncel sanatlarla, görsel sanatlarla, tiyatroyla, çağdaş müzikle etkileşim içinde, onlarla zaman zaman çakışan alanlarda eserler ortaya koyan bir disiplindir. Dansın kafamızda ilk çağrıştırdıklarıyla hiç ilgisi olmayan gösterilere tanık olduk şu ana kadar İDANS Festivali'nde. Örneğin hiç hareket olmayan baştan sona bir gösteri vardı. Ivana Müller'in gerçekten dahice bir işi. 55 dakika boyunca 9 tane dansçı sahnede hiç hareket etmedikleri gibi hiçbir şey de söylemiyorlar. Ama buna rağmen büyük bir ilgiyle izlendi. Daha önceden kaydedilmiş düşünceler gösterinin ana eksenini oluşturuyordu. Düşüncelerin dansı diyebiliriz bir anlamda. Buna dans denir mi diyenler oldu ama sonuç olarak hareketsiz kalmak belki de hareket etmekten çok daha zor insan için.
Değil mi? Ah.
İnsan bedeni için büyük bir beceri gerektiriyor. Bunu da başarabilmek. Neden dans olmasın? Sessiz kalmak deyince geçen gün, dün ve evvelsi gün bir tiyatro ustası, Portekizli tiyatro ustasının tiyatro eserini sergiledik İDANS Festivali'nde.
Dil tutulması.
Bir televizyon sunucusu susarsa ne olur temasını ele alıyordu.
Benim çok ilgimi çekti açıkçası. Ben de kaçırdım diye de çok üzüldüm gerçekten.
Evet, keşke gelebilseydiniz.
Program yoğunluğu nedeniyle gelemedim.
Sessizlik anlarının aksiyon anlarından çok daha önemli olduğunu, kilit olduğunu hayatımızda ele alan bir eserdi.
Ne kadar güzelmiş. Peki Aydın Bey, çok teşekkür ediyorum. 5 senedir böyle bir festivali İstanbul'da yürüttüğünüz için, uluslararası alanda yürüttüğünüz için, hatta biraz önce izledik ama biliyorum ki Berlin'de de İstanbul'un ek bir ayağı olarak Berlin'de de devam edecek. Değil mi? 5. İstanbul Dans Festivali.
Evet, bundan sonra her sene İstanbul'a ek olarak bir dünya kentinde özel bir program hazırlayacağız. Bunun Türkiye'nin doğru tanıtımına da uygun bir gerçekten önemli bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Bu konuda da başvurularımızı yaptık, destek bekliyoruz.
Yalnızca Türkiye'li sanatçıları yurt dışına götürmekle sınırlı bir program olmayacak. Aynı zamanda festival, organizasyon becerimizi, know-how'umuzu da ihraç etmiş olacağız. Uluslararası etkileşim platformlarında Türk sanatçılarını sunmanın çok daha önemli olduğunu düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum Aydın Bey.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Sağ olun. Sağ olun. Evet efendim, devam ediyoruz. Şimdi de alternatif rock grubu Kül var sırada. Sizi Kül grubuyla baş başa bırakıyoruz.
İlk stüdyo albümlerini 2011'in Nisan ayında Artık Güçler Dengede adıyla piyasaya sürdüler. Ama bir araya gelmeleri ve müzik yapmaya başlamaları çok daha eskiye, üniversite eğitimi aldıkları ODTÜ'ye ve 2005 yılına gidiyor.
Tüm rüyalarımda, tüm rüyalarımda.
2005 yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde öğrenciyken sıradan bir üniversite grubu olarak bir araya geldik. Zaman içerisinde şarkılar ortaya çıkmaya başladı. En başta coverlar yapıyorduk. İsmimiz falan da başkaydı o dönemde. Velhasıl kelam zaman içinde besteler oluşmaya başladıkça şarkıları zamanında tanıştığımız prodüktörümüz Tarkan Gözübüyük'e yollamaya başladık. Okullar bitip İstanbul'a yerleşme kararı aldığımız anda da Tarkan bize haydi gelin başlıyoruz dedi ve yaklaşık 3 sene süren bir albüm maratonunun içine girdik. Ve 3 senenin nihayetinde Artık Güçler Dengede çıktı. Aynen söylediğiniz gibi 5 ay önce.
Sonsuz bir düş içinde zaman akıp giderken.
Grubun vokalistliğini Arın Kuşaksızoğlu yapıyor. İki bas gitarda Koray Erkan ve Bilen Oytun Peksel, gitarda Anıl Yiğit Filiz, davulda ise Akay Taşkıntuna yer alıyor. Henüz albüm çıkarmadan verdiği konserlerle hatırı sayılır bir kitle edinen grup, alışık olmadığımız bir hayal dünyasından bahseden tematik ve politik şarkı sözlerini modern rock müziğin ana elementleriyle harmanlıyor.
Bu boşluğa düşerken düşünme.
Yani biz en başından beri duymak istediğimiz şeyi yapmaya çalıştık ve duymak istediğimiz gibi bir şey en azından aktif olarak ilerleyen rock müzik piyasasında yoktu. Ve bu yüzden ne istiyorsak onu yaratmaya çalıştık. Bu şekilde söz yazan çok fazla insan yoktu. Ve biz de sözlerin izleyini bu şekilde oluşturduk. Biz neyden bahsedecektik? Gidip işte ki devre artık çok geçti işte seni seviyorum şarkıları, beni neden terk ettin şarkıları zamanı değil yani. Dünyaya baktığınız zaman bunlar artık oldukça yavan gelen cümleler yani. Bizim derdimiz vardı, bizim bir meselemiz vardı. Altyapımız da bunu gerektiriyordu. İşte ben örneğin sözlerini ben yazdım ve felsefe mezunuyum falan. Ve hani bir şekilde bunu anlatmak gerekiyordu. Bize yakışmazdı, bize yakışanı yapmaya çalıştık. Ve hakikat arayışı diyorsanız evet, hakikati hepimiz arıyoruz. Burada çevremizde gördüğünüz resimler, heykeller vesaire bunlar da hakikati arıyorlar ama netice itibariyle vardığımız nokta onu bulamayışımız oluyor. Yani bulamamaya devam ediyoruz. Bir inat yani bu.
Hakim olan Türkçe rock müzik anlayışına farklı bir bakış açısıyla yaklaşmayı deniyor Kül. Şarkı sözlerini itiraflar, ifşalar ve travmalar üzerine kurarken yüzeysel bir estetik tavrı benimsemekten uzaklaşıyor.
Zaman akıp giderken neden ben, neden biz, neden bu diz hep aynı sesler.
Biz bu şarkıları 5 senedir çalıyoruz. Ve 5 senedir aynı şekilde, aynı trafikle, aynı sözlerle, aynı hislerle çoğunlukla. Seyirciye göre değişen şeyler oluyor elbette ki. Aynı biçimde çaldık bunları ve ilk kez bu kalıpları yapı bozuma uğratmaya çalışıyoruz. Yani hani bu şarkıda böyle bir şey vardı ama acaba burada bu kadar yükselmeli mi? Bu kadar bağırmalı çağırmalı mıyız acaba? Yoksa herhalde aradan bir 5 sene zaman geçti de biz durulduk mu beyler? Hadi biraz bakalım ayağımız yere bassın, biraz bağırmayalım. Annemiz babamız konsere geldiği zaman bağırırken kendimizi kötü hissetmeyelim deyip böyle bir şeye el attık.
Ne ses.
Grubun yavaş yavaş yeni albümleri için çalışmaya başladıkları ve bu kez çok daha sert ritimler ve politik şarkı sözleriyle gelebilecekleri röportaj notları arasında. Artık Güçler Dengede adlı albümlerinin de felsefi bir altyapıyla kurulduğunu hatırlarsak, Kül'ün yeni albümlerinin de hayatı ve insanı sorgulamaya devam edeceklerini düşünmek yanlış olmaz.
Gözler ıslak.